Ben böyle sensiz nasıl yaşarım? Şimdi ağlamanın zamanı geldi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün HEDEF TM ekibiyle bir Honda buluşması yapalım dedik. Takılalım dedik. Ee, sağımda Orhan var. Honda S iki binle.
Solumda gerizekalı. <laughs> Neyse.
Yani o sağ tarafta kalıyor kanka.
Hoş bulduk bu arada.
Hoş bulduk bu arada.
Ee, beyler hoş geldiniz.
Fotoğrafa göre. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Adam D F G T ile selektör atıyor. Solumda Gökdeniz var. Arabayı anlat kardeşim.
Ersin Typer Mugen. Tertemiz gazlı bir araba.
Bu kadar basit.
On numara bir şey. Yani.
bir sekiz oluyor değil mi kanka bunlar?
Kanka valla bir sekiz ya, aynen bir sekiz.
Onun yanında Mert var. Honda Civic.
F V altı.
Mis gibi. Ee, onun yanında Yusuf Polat var.
Honda Civic E G altı.
Arkadan da bir göstereyim.
Osman Park.
Totoşları gösterelim. Benim arkada ben direkt asker konvoyundan geldim.
<chuckles>
Türk bayrağı var.
<laughs>
Bayrak <unintelligible> Bu arada bugün otuz Ağustos, o yüzden
Yani,
Çıkalım mı?
de olabilir yani.
Aynen.
yani
Hadi çıkalım mı gençler?
Çıkalım.
yapıştırın, ben geliyorum.
Oğlum sen
Şu farları bir çözemedik ya. Çok gözüm alıyor.
Heh.
benim ayarlar değil mi sende? Ben.
Ney?
Yok.
Sen hangi araba sesini attın onu? Drift araba sesi var onda.
Yok. Siz kimin sesini aldın?
Şuna bir traction kontrolü fullleyeyim ben ya. Çok pati çekiyor ibne ya. Gavur ya gavur. Ben de role oturacak bir delikanlı arıyorum gençler.
Gel bakalım.
Oo. O delikanlı nerede?
Kralım bu.
Arkamda mı?
Arkamda geldi bile, selamünaleyküm.
Ben de bak sola çek geçiyorum.
Gel bakalım.
Geç bana.
Senle bir role oturalım. Gel yanıma.
Yalnız bu
Gel.
Ben de arkanızdan bir izleyeyim sizi.
dört. Üçüncü vites yüz. Üçüncü vites yüz.
iki seksen yapalım gel.
Gel. sekiz seksen.
Geri mi haberin olsun ha.
Birini, birini saysın.
Mert sen say kanka yani.
Sayıyorum. bir, iki, üç. Başla.
Şerefsize bak ya.
<laughs> Küfür değil ha, yanlış anlaşılmasın.
Hadi eyvallah.
Aha.
Ha, siktir.
Allah cezanı vermesin Cenker senin.
Kardeş.
Oy oy oy.
Neyse buraları keseriz ya. Sıkıntı yok.
Ya ne kesmesi ya? Direkt biz orijinaliz kardeşim. Biz bu.
Oranın gelişe bak, uzaklık kamyon gibi duruyor ha.
Ha.
O neydi kız?
Yine açık kitini atmış Orhan.
<chuckles>
Her arabasında o açık kiti olacak amına koyayım kesin.
<chuckles> Harbi ha. <chuckles> Mantıklı aslında.
Allah.
Hacı teypteki foto beni benden aldı. Orhan yapmış bu arabayı bu arada.
<laughs>
Orhan'ın garajdan çıkma kanka.
Kameraman neredesin?
GoPro kayıtta beyler yani.
Yürü.
Ne yapıyorsun lan sen? Kola içiyordum anasını satayım.
Başar başaramadık abi.
Üzerime döküldü amına.
Kanka şey vardı ya, kaçayım dedim.
Oğlum önüme kırılır mı?
Pardon, yanlış yere dön. Aynaya bakıyordum, ters tarafa döndüm ama.
Gökdeniz selektör alma kardeşim.
Kardeşim ta şehirde şey yapmışsın, kaplamışsın.
Bu bir açı kiti. Ananı sikeyim.
Al sana artist.
Evet şu an açık gitti kardeş.
Artist. Ya benim bu type type söyle sen söyle.
Bir yandan da be, bir şey söyleyeyim. Bir yandan da biz şu an Japon gecesi gibi bir şey yapıyoruz beyler bak.
Aynen Honda ya.
Japon arabalarıyla Japonlar Japon haritasında.
Japon.
Bu oranın girişi var.
<laughs>
Japon Neyse.
Tam Japon makineleri ya. Tam tam. Benim Typer'a bak.
Atık araba kanka direkt.
Typer'a bir şey yaptım. Ee, bir tesisat attım. Çok tatlı çalıyor şu an.
İşte kanka adam Japonlar gidiyor tesisatı arabaya koyuyor. Araba diyor motora koyuyor. Biz tesisatı bagaja koyuyoruz. Hadi eyvallah.
Kardeşim biz Türk'üz.
Ya tesisat dedim de araba motorla oynuyorlar ya.
Ha. Kardeşim yani biz de oynadık. <laughs> Yani. Tamam mı? Bizim Typer'da dolu yani.
Orhan bu Orhan bu arabayla fazla oynamış galiba. Arkadan itiş gibi biraz kıç atıyor gibi de.
Evet evet.
Lan sen onu önden çekiş yapmamış mıydın?
Kanka yaptım ama araba atik galiba. Ya da yapmayı unuttuk. Orhan o nasıl ışık lan mosmor. Of of.
Diyorum arkadan bir gelişi var.
Oranın farlar fena ya.
Artık arabada açık kiti kullanıyorum kardeşim.
Bir dakika yüze çektin mi?
Yok.
<laughs>
Yok kanka. Ben yüzde kullanmıyorum. O Umut.
Oğlum o ayna nedir ya? Aynaya bakamıyorum. Aynaya artık sizin yüzünden cam filmi koyacağım ya.
Güzel yanlıyorum lan ben bu arabayla. Orhan'a rakip.
Pardon.
Kardeşim bak yol istiyorum, görüyor musun?
Geldi. E G altı geldi bak bak.
Ama araba önü dolu.
<laughs>
Önde ben varım yani. Veremedi yok galiba
Ben çok önde kalıyorum. Öne geçin.
Oğlum benden ne istiyorsunuz ya? Allah'tan kameramanız ha.
Geçin amına.
Sigortaya göstereceğim bu kayıtları, haberiniz olsun. Parasını sizden alacağım.
Ha, kes sikerim be lan.
Araba elektrik kesiyor benim. Ben ikide bir farları şey yapıyorum da.
Geç geç.
O da şarkıdan yana yani. Şu an çalan şarkı çok güzel. Kafa, kafa sallıyorum yani.
Tabii bende telif nedeniyle bot kapalı.
Bottan çalıyor.
Bottan mahrum kaldık bugün.
Bence Japon gecesi ya, yanlamadan girelim aralara. Bir B M W yok altımızda.
Bir de Orhan yani sen maşallah.
Ya. Tatlı tatlı gidelim ya. Hız da fazla yapmayalım hacı.
Kanka ben gaza geliyorum. <laughs> Bari ben ne yapayım amına.
Adamın araba kamyon modun.
Benim farlar tam xenon mu? Ha?
Allah bilmiyorum galiba. Ama oranın ışıkları mosmor.
Ne sandın yarra?
Aha gişeler beyler.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Lan ne yapıyorsun? Ulan senin kafana sıçayım ben.
Solda böyle gişe yok muydu lan? Ha bak gişe.
Oğlum altında önden çekişli araba var.
Oğlum ben de diyorum şu ne ne ne
Nasıl kaza yapmayı beceriyorsun? Anlamadım gitti ya.
Hadi geçmiş olsun.
Tamam. Sıkıntı yok.
Neyse temizim ben.
Sıkıntı yok.
Öndeyim ki dört çeker.
Ama altında önden çekişli araba var. Nasıl kaza yapıyorsun?
Dört çeker önden çeksin ki.
Yusuf.
Unutmuşum onu bak.
Oğlum bu kadar atik olmayın ya. Biraz ağır ağır gidelim.
Kardeş yoluma atlıyorsun. Çok güzel yol tutuyor be benim araba. Tam bir oto otoban faresi yani ha. yüz altılara kafa tutar yani. Ben bu arada isimleri açmamışım. Açayım şimdi. İsimler açık değil mi Cenker sende?
Niye hatırlattın ha, ben de açtım.
Açık açık.
Tamam.
Ya sizde açık olması bir sikimi ifade etmiyor zaten.
Yani Orhan çok doğrucu ya.
Amına koyayım hangi
Direkt bam bum güm.
ne arabayı aldığımızı biliyorsunuz zaten.
Başta tanıtım yapmışız hacı.
Geç dayı. Gidiyor geçsene amına.
<laughs> Video geç. Kameraman değil.
Ben şu an sağ sol sağ sol yapıyorum şeridimde ama.
Bam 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 bam.
Bak ben direksiyonu bırakayım mı?
Şimdi var ya pembe şu an ha benim arabam hiç.
Ne yapayım amına koyayım?
Çok güzel gözüküyor diyecektim.
Üf.
O ne öyle?
Orhan yaladı orayı. Var ya.
Yaladım da Cenker'e bir koydum <laughs> amına koyayım. Öldüm Cenker.
Yok yaşıyorum kanka.
Çok fenaydı orası bu arada Orhan.
Cenker'i de sikmeseydik.
Oha. Cenker sen ne yapıyorsun lan?
Bir şeyler oldu.
Oğlum Japon, Japon, Japon.
Araba sağlam kanka, o yüzden sağlam test yapıyorum.
Kanka bak bak bak.
Abi ben
Direksiyonu bırakacağım bak.
Bak. Ee,
Oğlum sallanmayı görmüyor musun amına?
bir daha yap. Oha oha. Niye öyle oluyor?
<laughs> Kanka öyle ortayı bul- bulmaya çalışıyorum, bir türlü bulamıyor amına koyayım.
Senin direksiyon mal kardeşim oğlum.
Yok kanka yoldan dolayı ya o. Mesela durduk yere olmuyor. Aa gişe.
Aha.
Ha siktir be. Neyse dur geçtim.
araba çikitadan yeni toparlıyor ya.
Adam eski bin hakkını az çok veriyor ya.
Her arabaya açık şart kardeşim. Baksana amına.
Kanka yani Civi'ye de yapmayalım yani.
Oldu, olduğun yerde
Hadi eski bin eyvallah da.
niye E otuz altıya yapmıştım amına.
Bence benim garajdaki Tofaş gibi değil bu ya. Garajdaki Tofaş bir başka.
Ee,
Başaramadım. Ay, ay.
Gökdeniz.
E G altı gir önüne.
Hı.
Hatta bir dakika. Böyle var mı bir baba yiğit benimle kapışan?
Kanka bence hiç gerek yok ya.
Ha?
Sonra hep üstlerim bitiyor da o yüzden abi gerek yok.
Oğlum senin araba arkadan yetişti ama.
Kimin?
Yok lan önden.
Önden önden bu.
Cenker'inki.
Yok yok önden yetiş, önden önden.
Kanka şöyle söyleyeceğim.
İyi gel kalkalım. iki seksen. Saysın biriniz gençler.
Yusuf önünden çekil, parçalanırsın.
Önümüzden çekilin bu arada.
üç, iki, bir.
Bırakma. Bele diyorsan bırakma. Dibine kadar kanka.
<laughs>
Yavşak beni de geçti amına.
Yok kanka, adam önüme kırdı beni.
Ben bunun motoruyla oynamadım ama.
Haksızlık var.
Araba şu an öyle bir şey yapıyor ki kesiciye girdi ki benim. Du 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 yapıyor. yediyi
Ama bak
Bekle.
istiyor.
Civic sonradan açılıyor bak söyleyeyim.
Bekle bekle.
Kardeşim ben anlamam. Ben yendim mi yendim.
Bekle.
Kanka yeter. Şşt, yavaşlayın.
Hadi eyvallah.
Yavaşlayın.
Neyse ben toplarım bunu.
En solaya başladım ben biraz.
İyi misin Cenker?
Götüne yanaşıyorum.
Ben iyiyim oğlum. Sıkıntı yok ya.
Mert yok.
Geliyor.
Aman yarabbim kör oldum.
Bir de bilerek yapıyor şerefsize bak sen.
Buyurun eski önümde artık kör oldum.
Gökdeniz o otoban faresini yakında kapışacak bir eleman gelecek yani, bir garajda bir araba var.
Sin kardeş. Mustang deme de.
Yok, Peugeot yüz altı.
Tamam sen biraz hızlan.
Peugeot yüz altı hacı.
He.
Ara açalım bir tık.
Şu an garajda yatıyor ya. Restorasyonda araba şu an. Yapım aşamasında.
Aynen garajda şu an aracı satın aldık.
Plakaları söktünüz mü bak ha? Plakaları söktünüz değil mi?
Yok.
Yok.
Sökmedim ya.
Abi niye sökmediniz? Obesi bir yakaladı mı?
Katlarım.
Bir yakaladı mı?
Katlar. Ah, katlanır plaka var amına.
Mert'in araba yavaş gidiyor kanka.
Kardeşim ceza yersek yiyelim kardeş, sıkıntı yok.
Şu E G altı aynadan çok güzel duruyor ya. Keskin hatlar.
Baba.
Amına koyayım selamun aleyküm dermiş gibi girdi ya.
Ananı sikeyim.
Kanka yolda da durulmaz ya.
Yavaşladım lan. Neyse bir şey olmadı Allah'tan.
O araba da Honda oranın garajından turbolu hacı.
<laughs> Sıkıntı yok. Araba bende.
Atmosferi Orhan turbo
<laughs>
Sıkıntı yok.
olmuş. Hey gidi.
Orhan sen, senin kadar ben şerefsiz birisi görmedim. Beni şaşırttı bu şerefsiz.
Kanka Allah Allah çarpsın yavaşlıyorum.
Devam et, devam et.
Sıkıntı yok.
Araçlar sağlam sağlam.
Geçin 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 geçin.
Mert çok sessiz ya. Adam karanlığın sessizliği
Aynen.
Aç yolu, aç yolu.
gibi.
Tek takılıyor amına.
Aç yolu kardeş.
Aç yolu kardeş.
Cenker amına koyayım annene bakmıyor musun sen çocuk?
Hayır.
Oğlum sağdan sağdan gidiyorum işte.
Orada baktım.
Ne yarım saat diyorsun?
Oğlum o kadar da selektör atıyorum sana lan.
Orhan pavyon gibi duruyor araba. Ne böyle?
Kardeşim ben de yapayım.
Ne sandın yarra?
Neredesin? He, o kadar selektör neden geçmiyorsun ha? Ha? Bak, ani frenler yapıyor.
Selektör mü o?
Anam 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 kaç kaç kaç.
Yusuf'un araba bir anda açılıyor ya ama ananız.
Aman aman. Pavyon bey dikkat edin. Ama açıldı mesela. E G altı yani alınca.
Basma Mert, Cenker. Mert girsin.
Seçmeye bakıyor.
Gir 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 gir.
Girin beyler.
Gazı kestim ha, ona göre gelin.
Ha siktir.
Eyvallah.
Başaramadım.
Kanka aranın gir ara kapalı yerde yani.
Olmadı.
Orada da yanlanmaz mı acaba?
Yol bitti herhalde ya.
Aynen.
Evet.
Dönüyor muyuz?
Yol bittiğine göre bir yerde toplanalım gençler. Pit çekmediniz değil mi?
Yok, şu an öndeyiz.
Geriye doğru gelin. Buraya park edelim.
Şu, burası yeni girişimiz oldu.
Arka arka gelip çok güzel park ettim kardeşim. Hayır.
Orhan hadi full selektör hadi.
Tamam.
Şuraya bir pavyon yapalım.
Çakardan ceza yemeyelim sonra beyler.
Buraya biz radar gibi yattık. Hadi. Ee, Cenker kapanışı yap kanka sen.
Yapalım kapanışı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün ligde gazlamamız, gazlamamız bu kadar. Gelen HEDEF Team ekibine teşekkür ediyorum.
Gel kardeşim.
Söyleyecek bir şeyiniz yoksa ben bu videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Yok kardeşim. Kapatabilirsin.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Tabii onlar banko zaten kanka. Onlar bu videoyu beğenmeyen de yani. Neyse, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek